Osmanlı Devleti'ni yükselme çağına ulaştıran ve otuz yılda yaptığı yirmi beş seferle Fatih ünvanının hakkını veren Fatih Sultan Mehmet'in nasıl öldüğünü, daha doğrusu nasıl öldürüldüğünü konuşacağız. Büyük İtalya seferine çıkmak üzereyken aniden ölen Fatih'in ölüm sebebi neydi? Gelin belki de tarihin akışını değiştiren bu ölümü daha yakından inceleyelim. İyi seyirler. Fatih'in nasıl öldüğünü daha iyi anlamak için ölümünden seneler öncesine, gençlik yıllarına gidelim. Nasıl Batı dünyasının korkulu rüyası haline geldiğini anlayalım. Videonun başında Fatih'in yirmi beş sefer yaptığından bahsetmiştim. Bu seferlerin her biri belli bir planın küçük parçalarını oluşturuyordu. Bütün planın en sonunda ulaştığı yer Roma'ydı. O, bu planın temellerini henüz çocuk yaşlarda atmıştı ve elli yıllık ömrünün her anı bu planı gerçekleştirmeye adanmıştı. Bir anlama Fatih tahta oturduğunda zaten tahtı bırakacağı güne kadar her şeyi hesaplamıştı. Fatih Sultan Mehmet her ne kadar İstanbul'un fethiyle hafızalara kazınmış olsa da İstanbul onun için çok uzun bir yolun başındaki hedefti. Tarihe yoğun bir ilgisi olan Sultan Mehmet, Roma İmparatorluğu'nun ihtişamından oldukça etkilenmişti. Avrupa, Asya ve Afrika'ya yüzyıllar boyunca hükmeden Romalıların hikayeleriyle büyümüştü adeta. Romalıların nasıl bütün dünyaya hükmettiğini anlamaya çalıştığı sıralarda babasının yönetmekte olduğu Osmanlı orta halli bir Balkan devletiydi. Anadolu'da da tam anlamıyla sözünü geçiremeyen Karamanoğulları ile takışan bir Osmanlı vardı. Genç Mehmet, Osmanlı'nın kolay kolay Roma seviyesine çıkamayacağını biliyordu. Ama bir yerden başlamak lazımdı ve İstanbul bunun ilk adımı olabilirdi. Konstantinopol artık yıkılmak üzere olan Bizans İmparatorluğu'nun son kalesiydi. İlk hedef burası olacaktı. Burası fethedilerek Roma'nın varislerinden biri olan Bizans İmparatorluğu'nu devralacaktı. Batı'da ve Doğu'da ikiye bölünmüş devletini birleştirecekti ve Ortodoksluğun merkezi kabul edilen bu kente sahip olarak Hristiyanların birlik olmasının önüne geçerek düşmanının elini zayıflatacaktı.
Sonraki hedefse Bizans'ın artıklarıydı. Eğer bu artıklar temizlenmezse Bizans her an tekrardan kurulabilir, onun kurmaya çalıştığı yeni Roma imajı dağılabilirdi. Zaten bu tarihte bir kez daha yaşanmıştı. bin iki yüz dörtte İstanbul'u işgal eden Latinler Bizans'a son vermişti. Ama günümüz Güney Marmara bölgesinde kurulan Bitinya Devleti tekrardan Bizans'ı diriltmişti. Fatih de bunun önüne geçmek istiyordu. Burada iki tehlike vardı. Birisi Bizans İmparatorluğu'nun kuzenlerinin hüküm sürdüğü Mora despotluğu, diğeri ise Latinlerden kaçıp Trabzon'da Pontus Rum İmparatorluğu'nu kuran Bizanslı soylulardı. Bunlar halledilmeliydi ve ikinci adım onların ortadan kaldırılması oldu. Peki şimdi Roma için hazır hale gelinmiş miydi? Tabii ki hayır. Çünkü Anadolu'da mutlak bir hakimiyet yoktu. Doğuda her gün daha da büyüyen Akkoyunlu tehdidi, güneyde ise her fırsatta Osmanlı'yı arkadan vuran, Bizans ve Batı devletleriyle ittifaklar kuran Karamanoğulları vardı. O yüzden Sultan Mehmet üçüncü adımı Anadolu'daki birliği sağlamak olarak belirledi. Roma önündeki son engelse denizlerdeki hakimiyetin sağlanamamasıydı. Bu doğrultuda eğer Karadeniz'e hakim olan Cenevizlilerle Akdeniz'e hakim olan Venedikliler sindirilmezse Roma'ya ulaşmak imkansız olacaktı. Bu yüzden de Karadeniz'de hakimiyeti sağlamak için Kırım'ın fethiyle birlikte Cenevizlilerin ortadan kaldırılması, Akdeniz'de de Rodos'un fethiyle Venedik'in üzerine gidilmesi planlandı. Ayrıca Belgrad alınarak Avrupa seferlerine askeri üs yapılacak ve Roma seferindeki askeri destekler de buradan sağlanacaktı. Sultan Mehmet tahta oturur oturmaz planını gerçekleştirmek için harekete geçti. Önünde yapılacak çok iş vardı ve bir an önce işe koyulmak gerekiyordu. İlk hedef olan İstanbul için kolları sıvadı. bin dört yüz elli üçte İstanbul'u fethederek Anadolu ve Balkanlarda ikiye ayrılmış olan devletini birleştirdi. Roma'nın doğusunu ele geçirmiş oluyordu bu fetihle. Kayseri Rum unvanını aldı. Bizans'ın simgesi Ayasofya'yı ele geçirdi. Hem içte hem de dışta rüştünü ispat etmişti. Ayrıca Ortodoksları himayesi altında topladı ve Fener Rum Patrikhanesi'nin devamlılığını sağladı. Fatih, Batı dünyasını adeta ortadan ikiye ayırmış, bu yirmi bir yaşındaki genç adam ayırdığı iki parçadan birini daha şimdiden ele geçirmiş, diğer yarısı için de büyük bir iştahla çalışmaya başlamıştı. İstanbul'un fethiyle bir şeyler son bulmuş değildi. Aksine her şey daha yeni başlıyordu.
İlk adım başarıyla geçildikten sonra sıra Bizans'ın artıkları olan Mora ve Trabzon'a geldi. Önce Mora'ya yönelen Fatih zorlanmadan burayı fethetmeyi başardı. Zaman kaybetmeden Trabzon'a yöneldi. bin dört yüz altmış birde Trabzon Rum İmparatorluğu'na son verdi ve Trabzon'u fethetti. Bu fetihlerle birlikte aynı zamanda Mora ile Akdeniz'e, Trabzon'la da Karadeniz'e göz kırpmış oluyordu. Dönüş yolunda Cenevizlileri itaat altına aldı ve Karamanoğullarını vergiye bağladı. Planda her şey tıkırında gibi ilerlerken hiç hesapta olmayan bir ihanet Fatih'e zaman kaybettirdi. Vlad Tepeş, namı diğer Kazıklı Voyvoda. Eflak Voyvodası Vlad, Osmanlı'ya bağlı bir prensliğin başındaydı. Fakat bir Türk düşmanıydı. Papa'nın da kışkırtmasıyla isyan edince Fatih bir süre onunla uğraşmak zorunda kaldı. O tam da Belgrad'a yönelmişken gelen bu ihaneti affetmedi ve Vlad'ın kellesiyle birlikte döndü İstanbul'a. O yüzden de doğudan yaklaşan düşmanı alt etmeliydi. Yani Akkoyunluları. Akkoyunlu Devleti Timur İmparatorluğu'nun zayıflamasıyla güçlenmiş ve Osmanlı'nın doğu sınırları için ciddi bir tehlike haline gelmiş bir Türk devletiydi. Fatih sırtını güvenle doğuya çevirmek istiyorsa onları bertaraf etmesi gerektiğini biliyordu. Ama psikolojik üstünlük Uzun Hasan önderliğindeki Akkoyunlulardaydı. Çünkü geçmişin yüz ağartan anıları bir tokat gibi yüzlere iniyordu. Seneler önce doğudan gelen Türkmen düşman Ankara Savaşı'nda her şeyi yerle bir etmişti. Acaba tarih tekerrür eder mi korkusu herkesin zihninde dolaşıyordu. İki ordu Otlukbeli'nde karşı karşıya geldiklerinde zihinlerinde dolaşan mağlubiyet korkusunu körükleyecek hadiseler olmuş, Osmanlı ordusu bir vadide sıkıştırılmıştı. Fatih bile çaresizdi. Ne senelerin tecrübesi ne de kazandığı zaferlerin şu an ona hiçbir yardımı dokunmuyordu. Uzun Hasan ordusuna toplu taarruz emrini verdiği sırada Fatih'in komutanlığıyla dünyaya nam salmış oğlu Mustafa imdada yetişti. Babasının padişahlığını ve devletini kurtardı. Otlukbeli'nde her şey tersine döndü ve zafer yine Fatih'in oldu. Artık Doğu dize getirilmişti. Sultan Mehmet yüzünü artık tamamıyla batıya yani Roma'ya çevirebilirdi. Kırım'ı fethederek Karadeniz'i tamamen ele geçiren Fatih, Akdeniz'de hakimiyeti sağlamak için Rodos'a yöneldi. Akdeniz'de söz sahibi olunmadan İtalya'ya ve Roma'ya ulaşmak yine mümkündü. Ama uzun süre elde tutmak da imkansızdı. Rodos adası kuşatıldı. Henüz denizcilikte istediği seviyeye ulaşamayan Osmanlı, Rodos'un hırçın savunmasını bir türlü geçemedi.
Papa da Rodos'un önemini biliyordu. O yüzden buraya yüklü bir destekte bulundu. Hem Rodos'tan hem de Belgrad'dan zafer çıkmadı. Rodos ve Belgrad Fatih'in göz koyup da alamadığı ilk şehirlerdi. Diğer taraftan Fatih'in yaşı elliye dayanmıştı. Şimdiye kadarki planı iki fire dışında gayet başarılı olmuştu. Belki de artık asıl hedefe Kızıl Elma'ya olan yürüyüş başlamalıydı. Fatih sefer kararını aldı. Her şey çok da iyi başladı. İtalya'nın Otranto kentine asker çıkartıldı. Otranto'nun fetih haberini alır almaz yola çıkan Fatih planında küçük bir değişiklik yapmış, askeri üs olarak Otranto'yu seçmişti. Adeta bir satranç oyuncusu gibi hamlelerini yapıyor, rakibin vezirini alamıyorsa filine saldırıyordu. Şimdi fil düşmüştü. Artık vezir daha zayıftı. Belki de veziri almaktan ziyade şaha yönelmek ve oyunu bitirmek daha akıllıca olabilirdi. bin dört yüz seksen bir baharında Fatih Sultan Mehmet eşi benzeri görülmemiş büyüklükte bir orduyla İstanbul'da büyük kutlamalarla uğurlandı. O, Rumların Kayseri ünvanının yanına Roma İmparatorluğunu da eklemek, bütün bir batının yegane hükümdarı olmak için bu ömrü yaşamış, tüketmişti. Rakibin şahı bütün çıplaklığıyla ortadaydı. Ama rakip şahını hiç beklenmedik bir şekilde korumaya karar verdi. Çünkü masada yapılacak hiçbir hamle kalmamıştı. Tek çare rakibi ortadan kaldırmaktı. Papa da bunu yaptı ve Fatih'i zehirletti. üç Mayıs bin dört yüz seksen bir'de Fatih zehirlenerek öldürülürken satranç tahtasında Papa'nın acizliği ortadaydı. Ama Batı dünyası bu ölümü bir zafer olarak gördü. Şenlikler düzenleyip eğlendi. Bu ölümle içlerde ukde kalacak bir şekilde bir hikaye son bulmuş oluyordu. Osmanlı ilerlemesi sonraki dönemlerde de devam etti. Ama hiç kimse Roma'ya Fatih'in yaklaştığı kadar yaklaşamadı. Ne Yavuz ne de Kanuni. Yine de o yarım kalmış hikayesine rağmen tarihteki yerini baş köşelerde bir yerde kazanmış oluyordu. Ne olursa olsun bu dünyadan bir Fatih geçmişti.